Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayatımda ilk defa korku oyunu oynuyorum. Japon bebek. Evet, şu an gollarım olsun. Ben Türkçe yapacağım sizin için. Anne beni dövmüş teşekkür ederim. Tövbe tövbe yarabbim ya, ne diyorsun lan sen? Biliyorum zaten. Mum var mı lan? Geldim arkadaşlar. Şimdi nerede dolaşacak? Ha, kıyafet. Ben sana şapka ekleyeceğim lan, bekle. Spin on the run. Bana run the run şarkısı söyleme, kork. Bu ne lan, momo gibi ya. Iy, tipi. Tövbe tövbe yarabbim ya. Bana o ekranda korkunç bakma. Orospu çocuğu. Bu ne abi ya? Abdülrezzak size benziyor. Bana bir daha ekrana geçirsen size aspirasyon diyerek seni gebertirim ya. Seni gebertirim çocuk. Ne olacak şimdi? Iy, bu ne lan? Şimdi bununla oluşuyor öyle değil mi? Mami mami. Zaten nefes alıyorsun. Allah <laughs> seni Allah'tan başka kim kurtaracak? Oğlum Hristiyan olmayı kes. Ben normalde Hristiyan değilim. Ben biliyorsun o yüzden yapmak istemişim. Aa, burnunu yaptık şimdi. Mutlu musun lan? Breathe in, breathe out. Çerve motherfucker. Hadi biraz daha büyü. Saçın olacak senin. Sen bu kadar mı uzadı lan senin saçın? Böyle bok gibi saçın olmuş. The moon sparkling with the stars weekly twerking. Twerk mi diyor lan? Çok ayıp. Al. Bana mektup bırak.
Haftanın fırsatları cepte şokta. Cepte şok indir.
Kodumun reklamı.
Çeşit çeşit ürün ücretsiz teslimatla kapına gelsin.
Kodumun reklamı. Of ya. Teşekkür ederim. Before I was born you. What the f? Ya bunu yapıyorum. Burada dur, tamam mı? Uslu dur gerizekalı. Geçtikçe tipini değiştireceğim. Mommy, mommy.
Ay dur bir saniye. Süre doldu, sıçtım. Ne yapacağım şimdi? Hadi art. Art. Biraz saçım çıktı. Şimdilik güzel kıza benziyor. Ama aha.
Tasma yaptık lan oğlum, çıkma karşıma bir anda.
Oyun Roblox çakması zaten. Ama yine de güzel çakma. Ama artık yüklemiyorum. Yani neden diyeceksen işte yani.
Sonra da onu terk edeceğim. Şimdi
Evet abicim. Tolerans diyorum. <laughs> Abi tolerans. Bir şey yok değil mi? Tipini sikeyim senin. Aa, ikiz oldu. Ya şey değil mi ya? Böyle Leyla Lime'nin tıpkısı abi. Onun Leyla Lime'nin tıpkısı bir ikiz ya. İkizi var. Aa, bir şey oluyor. Uyan. Bugün oyun oynamak için no time for play. Don't you remember? Hatırlamıyorum lan. Hatırlıyorsan benden daha iyi kötü. Bakın matematik çözecek. What the app? Türk bebeği ne Japan and.
Pes etme.
Evet arkadaşlar, oyunu bitirdik. Görüşürüz. Arkadaşlar bu arada küçük çocuklar bu oyunu oynamasın. Sağlığı, psikolojisi bozuk olduğundan dolayı bir oyun yasaklanmış. Ben normalde Japon bebeği yazdığımda oyun cidden çıkmıştı. Şok oldum, ben de bir oynayayım dedim sizin için. Ama normalde video fikri bulamadığımdan dolayı oynuyorum. Neyse, görüşürüz. Bu arada lütfen baktan çıkmayın. Kanalıma abone olur musunuz?